arkadaş. Bu ülkenin bayrağına, askerine, polisine sahip çıkan bir adamım. Ben böyleyim. O zaman beni çağırmayacaktınız. Ben oraya siyasi bir şey için gitmedim. Ben gerçekten oyunculuğunu beğendiğim, siyasi kimliğini bir kenara bıraktığım bir insana ödül vermeye gittim. Pervin Buldan ne alaka ya? Şimdi bu hanımefendiye de sormak lazım o zaman. Çünkü e, bir e, YouTube videosunda açık açık söylüyor ya e, işte son bir tweet atacak olsam e, Selahattin Demirtaş'a e, özgürlük derim. Mars'ta bir yaşam başlamış ve sen oraya artık bir iltica ediyorsun. Atacağın son tweet ne olurdu? Veraryal'e ne diyorsun? <laughs> Selahattin Demirtaş'a özgürlük Oh Ooo e, Güzel. Selahattin Demirtaş ne diyor? Biz Abdullah Öcalan'ın heykelini dikeceğiz diyor. Buna alışsanız diyor. Buna alışsanız diyor. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz heykelini? Yani bunu mu benimsiyor hanımefendi? Sormak gerekmiyor mu ona bunu? Ben Yalçın'ı iyi, iyi tanırım. O zaman ben PKK'yı terör örgütü olarak kabul ediyorum. Abdullah Öcalan'ı da e, terörist başı olarak e, görüyorum. Ve Türk askerine, Türk polisine, Türk öğretmenine kurşun sıkan herkesin de karşısındayım ve öyle duruyorum. Benim tavrım belli, ben milliyetçi bir adamım. Yani kimse bu... Kimse kimse ee, tamam başka başka de şey, Bu şehit... Ee, şeylerinden e, ne zaman vazgeçeceksiniz? Şehit ünvanından. Anlamadım bu ne demek? Hani Türk askerine şehit ünvanının verilmesinden mi bahsediyor? Ve vazgeçeceksiniz derken kimi kastediyor? Şimdi burada oturup düşünüyorsun o zaman. Pervin Buldan sahip çıkıyor. Ya yani bir, bir böyle şey bir grup sahip çıkmış vaziyette ve koordineli hareket edip işte karşılarına kim çıkarsa küçükken oynardık böyle polpola girip önümüze gelene bin tekme diye önlerine gelene vuruyorlar. İtibarsızlaştırıyorlar kadın düşmanı. Bilmem ne şu bu yanlarında da e, bazı işte e, sanatçılar hemen şak şak yapmaya başlıyor. Aradan ben de e, nem alanırım diye şaka mı yapıyorsunuz ya? Benim onurumla şerefimle oynayacaksınız. Ondan sonra da ben de böyle boynumu ekip e,